İyi gitti gitti gitti.
İyi gitti gitti. Baron gitti. Ruhları var. Kadim çıkacak. Ha, kadimle kazanırız bu oyunu. Ne diyorsun?
Na, aha, aynen. Öyle bir oynamalıyız ki açılmadan saklanarak sopsa.
Adam düşürerek. Evet.
A few moments later.
<laughs> Evet. Baron artı kadim artı ruh.
A few moments later.
Yeter, çıldırdık. <laughs>
The shadows have enlightened me.
Hepinize selam arkadaşlar, ben karşınızda Alihan ve bugün çok garip bir şekilde ekrandan da gördüğünüz gibi karşınızdayım. Kara hasat girdim, on kara hasatım var. O günle yirmi dört kere yani bilerek kimse öldük belli etmeden, çaktırmadan. Oyun kırk altıya on yedi. Şöyle bir tava basıyorum. on dokuz üç Fizz, dokuz altı Nilah, dokuz bir Darius. O günle benim skorları görüyorsunuz. yirmi dört kere öldük. Dedik ki buradan biz oyunu kazanabilir miyiz? Kanka ben çat bir aldım. <laughs> Helal lan.
Ben, ben aldım onu ben.
Aa, aa, anat çaldın lan onu.
<laughs>
Ya adam bu halde bile kill çalıyor benden. Neyse şu an hiç önemi yok killim milin. Kim ananı satayım görmedim.
İşte böyle tek yiyeceğiz kanka.
Evet, bol bol böyle tekler göreceksiniz. Ama gene de kazanacağımızı düşünüyorum ben. Şu orman itemini bir dönüştüreyim. Ve aynı zamanda gördüğünüz üzere üç tane de ejderleri var. Bir ejdere ruh alacaklar. Bayağı sıkıntılı. Daha tek itemim.
Alihan burada burada fis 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 fis.
Geliyorum geliyorum kanka. O adam şu an boss.
Promosyonu da içinde onun. Gel gel gel.
Koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Tuttun, çok iyisin.
Kanka ben her şeyi attım, gerisi sende.
Kanka E'sini kullandığı gibi sana koyacağım. Ben alayım ne olur, ben alayım, alamadım. Promosyon. Oo, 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 diğer boss geldi şimdi. Kanka vurdum hasarımı.
Evet.
Kör bana vuramıyor.
Ben de vurdum.
Kör ben de tuttum bir daha. Nice.
Ulan Laks'a gidiyor, biz ne anladık?
Vallahi ya.
Buna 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 go go go.
Bende şey yok, şey skill yok, Q yok.
Ona yok. Gel gel.
Kanka Q iki saniye. bir saniye. Çok hızlı la gitti o. Helal lan. Şu promosyonu artık alalım be.
Promosyonu promosyonu bizde.
Oh be.
Helal be.
Oğlum yapıyoruz lan.
Bana nasıl oynadık?
Vallahi olacak. Aa şu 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 döndürüştürmem lazım. <laughs> Bana bir yardım etsene be. Öyle bir oyun ki yani bunu bile alamayacak kadar gerideyiz arkadaşlar. Öyle düşünün. Ama kazanacağız bu oyunu.
Bak inandı Timo'ya bak.
Ne diyor?
Döndü döndü diyor bu oyun, döndü diyor.
Ha döndü döndü, rahat ol. Kebap bu oyun. Hiç böyle bir challenge denememiştim arkadaşlar. Şimdiden like'ını at, arkana yaslan kankam. Bir de abone olup olmadığını kontrol eder misin? Gördüğün gibi hala yirmi bin olamadık. yüz kişiden yetmiş beşi abone olmadan izliyor. Cidden en azından bir yirmi olalım artık. Bakın böyle zorlu her challenge'ı deniyorum ve bu tarz challenge'ların devamı için de bana bunu belirtin kanka. Ben bir yakalandım burada, bana yardım lazım.
Oo, oo gel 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 hop.
Geldim geldim geldim. Bak aslında burası iyi bizim için. Bak girdim buraya, koydum sana.
Kanka aman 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 aman. Aman aman.
Tamam, alsın takım, gerisi word. Anam hocam hocam hocam.
Vay Dari.
Arkadaşlar öldük ama takım bence oradan güzel de kill aldı. Bir şey de açamadılar. Herhangi bir şey de alamadılar. O yüzden çok sıkıntı değil. Şimdi burada bir de Fizz'i indirirsek. Geldim kanka buraya. E'si var. E'si var. Hop tuttum lan.
Oha. Helal lan.
Ay ama ölürüm ben.
Ölmeyeceksin, ölmeyeceksin.
Ölmeyeceğim.
üç, iki.
La şu slow'u bırak artık. Çok iyisin sen.
Kanka gel. Promosyon.
Promosyon. Promotion. Gel lan buraya.
Aslını ben yedim. Promosyonu sana saldım hadi.
Oğlum promosyona bile ölüyorum artık baksana.
Hı.
Avantajımız şu. Piklerimiz güzel. Bizim Lux'a da script deyip duruyorlar. Bütün Q'ları tutturuyormuş. Öyle diyorlar. Andre Sıla. Yok be. Sıla'lar script kullanmaz bence. Aslında tekse çok iyisin be sen. Bak lan.
Aha ah.
Script.
Yavaş. Siktim tek.
Tamam, flash'ını aldık. İtemini aldık. Güzel.
Kanka son ejder, son ejder. Abo.
Oo, vermememiz lazım harbiden.
Geliyor, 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 geliyor acı. Bu ne geliyor? Harbi geliyor lan.
Kanka bu geliyor. Şu yüzden geliyor. Bir dakika. Ben şundan bir kurtulmam lazım be. Çok iyisin brom.
Allah birini aldım da o kadar.
Pusmuşlar. Güzel pusmuşlar.
Aa, ejderi verdik mi?
Lux çalar ya. Script kardeşim. Ölme. Ölme ki. Ne, ne, ne yapıyorlar ya? Şunu satayım. Şu oyunu kazanırsak var ya, hayatımın oyunu olacak. Karşıda tek atmayan ciddi anlamda bir kişi bile yok arkadaşlar. Bakın taba bastım. Kazanma ihtimaliniz bile yok. Anasını satayım, fazla özgüvenli konuşuyorum, ihtimal bile yok falan ama yani oyun altmış ikiye otuz. İki katımızdan bile fazla adamlar. Ama bir Barona mı?
Peki gel Boran'a gel.
Kanka o gitti ya.
Aa, ejder gitti.
Lan ruh da verdik anam. Ölüyorsun.
Ölmüyorum şu an için.
Seni kovalarsa.
Fizz buralardaydı. Kaç. Kaç buna buna.
Bu çeviriyor, bunu yakaladım.
Bunu vur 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 vur. Süper.
Tamam, çok iyi çok iyi.
Fizz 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 Fizz.
Döndüm oraya. Gitti mi gitti mi? Hop burada. Kanka. Aa koyamadım. Benim hatam benim hatam ama aldık. Çok iyisin.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gelemi ben dönüyorum, ben dönüyorum.
Kanka ben promosyonu yo- yoruyorum, inşallah birisi gelmez. İyi vuruyorum ha garip bir şekilde.
Geldi acı. Acı geldi.
Kanka geldi. Farkındayım. Aha döndüm ona döndüm ona, keseriz onu. Güzel flash attı da. Hop suratına koydum. Sen de yat. üçte üç lan. Yazmadı. Olsun.
Aa, Queen'in yazdığına bak.
Bakayım. YouTuber falan vardı. Resetmeyin kendine kazanmaz. <laughs>
Millete nasıl işlemişsek. <laughs>
Valla. Senin takımında var oğlum iki tane. Rahat ol.
Bekle.
Bekliyorum şu an. Geldin. Kestik bunu ya. Sen de bir aman vermiyorum lan, şaka gibi. O da aman vermiyor. O da şaka gibi. Kanka Dari buradan gelecek. Wow wow wow.
Anam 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 anam.
Direkt flash attı manyağa bak. Benim buna yetmez galiba be.
Ay bu ne ya?
Ben buradan kaçmam lazım.
Öldün kanka. Ha.
Oo. Bunu tek düşürmemiz lazım. O bizim üstümüze atlarsa sıkıntı. Ama gene bir şey alamayacaklar büyük ihtimalle. Jungle'ları yok.
Baron.
Baron alabilirler.
Bahane alsınlar ama.
<laughs> Anasını satayım doğru. Oğlum çaktırma. İyi konuşmam lazım. Pozitif olmam lazım.
<laughs> İyi gitti gitti gitti.
İyi gitti gitti. Baron gitti. Ruhları var. Kadim çıkacak. Ha, Kadimle kazanırız bu oyunu. Ne diyorsun?
Na, aha, aynen. Öyle bir oynamalıyız ki açılmadan saklanarak sopsa.
Adam düşürerek. Evet. Onu kesin. Nice. Ben niye slow yedim anasını?
Fizz geldi, Fizz geldi, Fizz geldi.
E'si var mı? E'si var mı?
Geldi.
Ay Zonya'sı.
Yok yok yok. Yok.
Yok mu? Yok mu? Gelmemiştir de bana. Hop koydum.
Geldi, gelmiş olabilir.
Öldü öldü öldü.
Oo. Oo çok hızlı.
Kaç. Kaç hoca.
Baba çok hızlı, çok hızlı. Kaçtım, ananı satayım.
Aha.
Nereden çektin beni ya?
Lan ne oluyor?
Kanka olsun, baronları varken güzeldi bence.
Göz hala. İnhi vermedik.
Tutuyoruz, tutuyoruz. Lan tut lan onu, nice. Bu kadar.
Manası yok. Manası yok.
Anası yoktu, dümdüz koşup bir, bir koysa düzü.
İyi inhi alamıyorlar. İyi iyi.
Aynen öyle. Tamam baba, güzel, baron bir tek iki kişide kaldı. Ne oluyor orada, ne oluyor orada? Ölüyor mu bizimkiler?
Arkana bak, arkana bak.
Gördüm gördüm, koşuyorum. Kanka ben nereden Fizz ultisi yedim, anasını satayım, arkamdan geliyormuş. Gene bir tane kill aldık. Bunlar ölmezse, inhi vermezsek gene sıkıntı yok. Evet.
Bırakın lan.
Son şans. Son şans.
Bırakın lan. Lan flash atma ya. Gelme, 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 gelme.
Geldi.
Aha.
Onu aldım, onu aldım. Nice.
Kanka stana soktum. Kule vuruyor, ben vuruyorum. Kule vuruyor, ben vuruyorum.
Kanka Yuumi'yi tuttum.
Yumu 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 tuttun. Vur vur vur. Aha şişkoyu vur, şişkoyu vur, şişkoyu vur.
Tuttum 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 tuttum. Hop çok iyi.
Süper. Hadi buradan. Nexus'tan.
Hadi. Kadim var la. Ölüler.
Aa evet.
Alsak ya.
Go go. Allah aşkına Queen de geliyor.
Aa Nilah var ama önümde. Önümde Nilah var.
Geç. Atlı üstünden.
Atladım <laughs> vallahi üstünden atladım.
Heh. <laughs> Ay Dari burada ama kanka.
<laughs> Aa Dari var ama.
Ha. Aynen o da sana.
Abi ya şaka mı ya? Nereden nereye atladı?
Kaç kaç kaç.
Kaçamam bro.
Ee, ben kesebilir miyim lan?
Lux da var ama. Oğuz ne lan öyle?
Bilmiyorum ki, anlamadım.
Oha oha oha.
Ulan haleti yok, haleti. Ona git, ona git, ona gitsene, ona gitsene ona.
<laughs> Evet. Baron artı kadim artı ruh. Tuttum bunu. Tamam aldım bunu, çok iyi.
Helal lan. Allah aşkına.
Bize E'sini kullandı ama E'si büyük ihtimalle artık iki üç saniyedir.
Aynen. Ha geliyor, geliyorlar, geliyorlar acı.
Kanka üç kişiler. Biri Yuumi. Oy oy oy.
Aha tuttum.
Ama ama işte Dari beni kovalıyor.
Ama vurdum, bayağı vurdum. Biz dönmek zorunda kalabilir. Ya ne vurduğunu, ne vurduğunu ya. Oo.
Aha aha Queen vuruyor, Queen vuruyor. Ananı satayım, kaçırdım.
Ben de vurdum bayağı.
Kanka giremiyorum giremiyorum. Girdim.
Aa Queen öldürdü.
Çok iyi çok iyi çok iyi. Şunu bir yakalarsam. Ulan var ya bir deyse. O ne o ne ya? Yeni Yuumi ne ya? Ben bunu tutacağım mecbur.
Aynısını ben yaşadım kanka ya.
Abi ne yaptı o ya? Bilmiyorum ki. Ara bilmiyorum.
Çok yavaşlatıyor. Aa Fizz öldü lan.
Çok güzel. Bu da bu da ölsün, bu da ölsün.
Geleyim mi? Bir tabi tuttuk ya bunu. Bu fight tuttuysak kazanırız ya.
Abi kademlilerken tuttuk. Bence de kazanabiliriz. Hadi Queen, hadi Queen. Aa.
Aha ölüme geliyorlar. Gelin lan. Gelin oğlum.
Aldın orayı.
Aldım burayı. Sıra bunda.
Onu da aldınız lan.
Devam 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 devam.
Baba mükemmelsiniz siz be.
Nereye nereye nereye?
Daha dört kişi ölü. Koşun kanka midden, ben de doğuyorum.
Baron. Baron.
Aynen baron baron gerçi baron.
Dari var ama sadece en sıkıntılısı.
Queen gelirse eritiriz ya. Queen iyi vuruyor ona. Full zırh deşme çıkmış.
Vaa, çalıya saklamış İbne. Nasıl gördün?
Oo koruyucu almış kanka. Onu mutlaka kesmemiz lazım şu an. Hadi Queen.
Queen saldır oğlum.
Hadi Queen. Queen korkma Queen. Ne yapalım? Barona dönelim o zaman.
Yapacak bir şey yok abi. Dönüyorum. Oha. Ne yaptık barona?
Oha lan oğlum benim W şu an iki bin beş yüz vurdu barona.
What was that? Aldık bu oyunu baba.
Kanka kanka kanka.
Kanka dön dön dön.
Tuttum lan tuttum.
Dön ulan dön.
Kanka üç kişi ölüyor.
Kanka manam sıfır sıfır sıfır.
İkisi var sadece. Aa onu başta bileydim girmezdim.
Ana.
Harbiden.
Ananın düzenini. Ya hayır ya. Abi Luden yüzünden öleceğim.
Aa. Baron var, Teemo var. Tutarlar lan.
Oha Lux'ın hasara.
Oha.
Ha, öldü. <laughs> Ama sadece Nexus kaldı.
Oha.
Mantar attım o. Heh, baronlar, minyonlar.
Baron da var. Baron da bitiremezler kanka. Bitmeyecek burada. Teemo ne yapan Teemo? Aa öldürdüler lan.
Aha öldürdü, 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 öldürdü.
Lan ben de doğdum. Baba girsem mi girmesem mi bilmiyorum.
Bence ben de bekle.
Tamam bekliyorum.
Ben bir ne yapayım çünkü.
Oha.
Hadi beyler kademe bir. Kademe. Kanka pusalım.
Salın bro.
Aa, şey topta.
Şu an gördüğümüz herkesi kesebiliriz. Yuumi de yok.
Aynen.
Hadi be birilerini yakalayalım burada. Allah aşkına. La beni attın. Aa Fizz var burada.
Aha kestik onu. Aa, E'sini de kullandı.
E'sini kullanmış bir Fizz var. Tuttum.
E'sini kullandı kanka.
Aa direkt tekledim lan.
Oha. Vur baba vur. Kuleye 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 ben çok vuruyorum. Bak benim hasara bak.
Kanka bir tane daha açarız. Bir tane daha bir tane daha.
Net net net. Hatta savunmak için ölebilirler. Queen gel buraya.
Dari gelmesin de. Oo biri var biri var tuttum.
Süpersin, yok ettim kanka. Lan İbne.
Etmedin daha etmedin daha.
Lan İbne şey yaptı ya. Ananı avradını.
Onu da onu da onu da.
Bu ölür bu ölür. Lux vur bir tane. Tamam. Şimdi sıkıntı bunlar. Sıkıntı büyük.
Sen ölme de.
Lan şeyine sokayım.
Ay Q sesine sokayım.
Aha geldi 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 geldi. Adamım adamım geldi.
Oğlum mükemmelsiniz lan.
Vur lan vur vur vur. Promosyonda şimdi vur.
Ay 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 ay.
Uç uç uç.
Oğlum R bas R R bas.
Uç. Uç uç uç.
Aa, oldu oldu oldu.
Süpersin.
Katliam.
Aynen öyle.
Aç bamba. Bamba ne lan?
Bamba ne ama <laughs> harbiden onu düşünüyorum.
Heyecandan konuşamıyorum.
Ne açayım diye düşünüyorum ben de.
<laughs>
Kadim var aslında ama. Niye açarız?
Kanka inhi açalım en azından.
Biz oyunu da bitirebiliriz aslında.
Aslında Fizz şu an bir gaza gelip satabilir bak. E'sini atacak. E'sini attı. Bitti o çocuk. Helal lan sana.
Wow.
Vur baba vur baba.
Biter mi? Biter mi hacı?
Bitebilir ha. Vallahi bitebilir.
Bitir, bitir hacı, bitir hacı, bitir. Bitti, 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 bitti.
Vur.
Gelemez, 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 gelemiyor.
Vur.
Baba, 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 vur, vur, vur lan.
Kazandık lan. Oh my god.
<laughs>
kırk üç kere öldük ve oyunu kazandık.
Çete bak çete.
Yeter çıldırdık. <laughs>
<laughs>
Oo, mükemmel bir oyun arkadaşlar. Çıkarken like atmayı ve abone olup olmadığınızı kontrol edip değilseniz olmayı unutmayın. Bay bay.